Heh, uzat elini. Uzat. Sım, sımsıkı tut. Sımsıkı tut. Heh, nişan al. Bir. Yavaş yavaş at. Sık. Bir. İki. Dur dur dur. Bakın bir saniye dur. Öyle değil, öyle değil. Uzat elini.
Temin gibi, temin gibi, temin gibi.
Uzat elini. Heh.
Bak ben böyle yapamam ki.
Az bir yukarı kaldır. Ucunu kaldır ha. Tamam, vur. Vur. At bir tane daha, müsaade etti bakalım hadi. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi akşamlar.
İnşallah yerde falan düşürmüşsündür abi ya.
Problem değil. Helal hoş olsun. Ya ne demek? Anamın ak sütü gibi. Evet değerli dostlar.
Baba.
Heh.
Ben böyle yaparım.
Öyle silah atışı olmaz. Böyle yaparım. Sanki kırk yıllık silahçısın. Başını kapat. Annen görüyor şu anda seni.
Ya yanıyorum, yanıyorum.
Yanabilirsin. Evet Burcu Hanım, şimdi Enver Selim'in koşmasını izleyeceksin. Çok güzel koşuyor oğlum.
İstemedim ama sen zorla onu ateş ettirdin.
Niye ateş ettin öyle?
Zorla ateş ettirdin. Koşmayacağım.
Hı?
Zorla ateş ettirdin, koşmayacağım.
Tamam.
Zorla ya.
Duydunuz. Demek istiyor ki ben bir daha spora gelmek istemiyorum diyor.
Hayır, zorla ateş ettirdi, bir daha da gelmeyeceğim.
Oo.
Zorla ateş ettirdi.